DAEŞ çetelerinin saldırıları nedeniyle topraklarından göç ederek Siirt'te kurulan Duderen Şengal kampına yerleştirilen Ezdili kadınlara yönelik sürdürülen sosyal ve psikolojik rehabilitasyon çalışmaları kapsamında biçki dikiş ve çamaşır atölyelerinin açılışları gerçekleştirildi. Valilik Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanlığı da 116 aileye birer koli gıda yardımında bulundu.
Her aileye birer
Çok iyi.
Allah sizden razı olsun. Sayın Valimiz göndermiş.
Çok iyi.
Buradaki aileye de biz de sahip çıkalım dedik.
Vallahi işte biraz el birliğiyle sahip çıkmak lazım. Görüyorsunuz işte çocukları evi yıkılmış, terk etmişler.
Tabii tabii. Yani muhacirler, evlerini yoksa terk etmişler.
İnşallah zamanla
İnşallah zamanla daha iyi olacak.
zamanla gidecekler. Zaten burada kalıcı değiller. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Tabii tabii. İnsanlık görevi yani her kurum herkes eline geleni yapması lazım.
Düzenlenen açılışlara Siirt Belediyesi Eş Başkanları Belkıza Beştaş, Epözdemir ve Tuncer Bakırhan, atölyelerin kurulmasında katkıda bulunan hayırsever vatandaşlar, İl Genel Meclis Üyesi Murat Sevim, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Aydın Şakar ve belediye meclis üyelerinin yanı sıra kampta bulunan kadınlar katıldı.
Hadi arkadaşlar.
Biçki dikiş ve çamaşır atölyelerinde ilk etap 4 dikiş makinesi, 10 top kumaş ve 4 çamaşır makinesi bulunuyor. Atölyelerin kurulmasına katkıda bulunan hayırsever vatandaşlar atölyelere önümüzdeki günlerde dikiş makinesi ve çamaşır makinesi katkılarının devam edeceğini söyledi.
Bayisinin sahibi arkadaşımız da geldi sağ olsun.
Siz de sağ olun başkanım.
O da iki tane makine buraya bağışlayacak, hediye edecek.
Edeceğim. Soba da edeceğim, mufo da edeceğim onlara büyük soba.
Çok sağ olun.
Başkanım, bu entari konusunda bir eksiklik doğacaksa ben tamamlayabilirim kısmen.
Vazgeçtim.
Kumaş konusunda mı?
Kumaş düzeyinde.
Tabii siz de biraz kendi çevrenizde bol bol kumaş, kışlık çocuklar için pantolon vesaire dikilecek boyutu yok.
Tabii. Tamam. Evet, evet, evet. Olur başkanım.
Yani el birliğiyle katkı sunalım. Teşekkür ediyoruz.
Vazgeçtim. Ben teşekkür ederim başkanım.
Emeğinizden dolayı.
Biz de teşekkür ederim.
Size de teşekkür ediyoruz.
Vazgeçtim.
Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun.
Yevera du makina disa binin dayı.
Sağ olun başkanım.
Bir kumaşı bol vera binin. Hem kura çekin hem tiştek.
Bu arada Duderen Şengal kampına Siirt'te bulunan kurum kuruluş ve vatandaşların yardımları aralıksız sürerken, Siirt Valiliği Sosyal Yardımlaşma Derneği bünyesinde kampta bulunan 116 aileye 116 koli gıda yardımında bulunuldu.
O zaman buradan başlayın.
Kesin ama da kabak eder kafa. Hasıl veri.
Buraya gelip bitiyor.
Ha. Ha.
Dayı ki vere berderi, vere berderi, vere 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 vere. Vere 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 hüçkü vere.